Spor İlçe Müdürüm, Sayın Uluslararası Gençlik Merkezi Müdürüm, İlçemiz Sayın Değerli İdari Amirleri, kıymetli misafirlerimiz, Gençlik ve Spor Bakanlığı Muğla Uluslararası Gençlik Merkezi'nin hazırlamış olduğu yaz dönemi sanat ve spor atölyeleri kapanış programına hoş geldiniz.
Bluetooth connected.
Ve gençlik çalışanlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Bakanlığımız tarafından bir Temmuz bir Eylül arası Gençlik Merkezleri yaz okulları kapsamında akademi ve atölye kapsamında birçok faaliyetler yaptık. Girişimcilik, inovasyon, akıl zeka oyunları, robotik kodlama, hızlı okuma, çocuk edebiyatı, diksiyon, İngilizce A bir A iki seviyesi,
Söyleyebilirim.
Sizin için,
resim, kara kalem, ebru, bocce eğitimi, geleneksel okçuluk, müzik atölyemiz, dini bilimler atölyesi kapsamında bine yakın öğrencimiz Gençlik Merkezimizden istifade etti.
sizin için günün en sıcak bilgilerini derledim. Fakat öncelikle bir son dakika haberi. Muğla'da kendi gelinine cadılık yapan bir kaynana şu anda stüdyomuzda.
Gerçekten bu yaz dönemi verimli bir şekilde geçti.
Ben bize yerleşimizden buralarda
Öğrencilerimiz kendi
İki tane
bari.
öğrenciler gençlik merkezlerinde saat on buçukta akşam yirmi sekize kadar vakitlerini
sandalye alabilir miyiz lütfen?
Ate gitti İstanbul'dan gelin alıverdi geldi.
gençlik merkezinde geçiriyor.
Ne gerek var İstanbul'dan gelin almaya, bizim güzel Muğla'mız varken?
Portal eğitim kapsamında, uygulama eğitim kapsamında da eğitimler verdik.
Sen nerelisin bakayım?
Bir öğrencimiz
Ee,
Ben doğma büyüme İstanbul.
Muğla atölyesinden çıktıktan sonra akabinde resim kara kalemi, arkasında robotik faaliyetleri, dil atölyesine, müzik atölyesine hepsine
Püh, senden de bir şey olmazmış kız. Kız benim senin gözü bir yerden ısırıp atı. Sen bu, sen hiç Muğla'larda yaşadın mı bakayım?
Yok, ben daha önce hiç Muğla'ya gelmedim.
katılıyor. İnşallah kış döneminde de birbirinden değerli E Y S hocalarımız,
Benim gözüm seni bir yerden ısırıp atı ama neyse.
Peki hakkınızdaki iddialar sizce doğru mu?
gerçekten alanında uzman arkadaşlar, lisans mezunu, master'ını, doktorasını yapan, yapmış hocalarımız, alanında uzman hocalarımız,
Abo tövbe tövbe. Ben iddia middia oynamam. Büyük günah, büyük büyük haram. Bence sen de oynama.
Ee, yok, ben onu kastetmedim.
siz öğrencilerimize ücretsiz bir şekilde bu eğitimlerimizi veriyorlar.
Bakanlığımız tarafından bir Temmuz bir Eylül arası Gençlik Merkezleri yaz okulları kapsamında akademi ve atölye kapsamında birçok faaliyetler yaptık.
Dolayısıyla en başta bu özverili çalışmalarından dolayı eğitmen arkadaşlarımıza kocaman bir alkış istiyorum.
Girişimcilik, inovasyon, akıl zeka oyunları, robotik kodlama, hızlı okuma, çocuk edebiyatı, diksiyon, İngilizce A bir A iki seviyesi, resim, kara kalem, ebru, bocce eğitimi, geleneksel okçuluk, müzik atölyemiz, dini ilimler atölyesi kapsamında bine yakın öğrencimiz gençlik merkezimizden istifade etti.
Bazı dönem yurt dışındaydık ama şundan eminim ki hocalarımız öğrencilerimiz üzerinde etkin ve verimli bir şekilde çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Zaten Türkiye Yüzyılı Tarih modelinde de temel, bütünleşik ve üst düzey düşünme becerilerden oluşan kavramsal becerilerden nicelikli eğitimleri gerçekleştiriyor.
Gerçekten bu yaz dönemi Verimli bir şekilde geçti. Öğrencilerimiz, sevgili öğrencilerim, gençlik merkezlerinde saat on buçuktan akşam yedi sekize kadar vakitlerini gençlik merkezinde geçirdiler. Formal eğitim kapsamında hem de informal eğitim kapsamında da eğitimler verdik. Bir öğrencimiz dini ilimler atölyesinden çıktıktan sonra akabinde resim kara kaleme, arkasından sportif faaliyetlere, dil atölyesine, müzik atölyesine hepsine katıldılar. İnşallah kış döneminde de birbirinden değerli E Y S hocalarımız, gerçekten alanında uzman arkadaşlar, lisans mezunu, master'ını, doktorasını yapan, yapmış hocalarımız, alanında uzman hocalarımız siz öğrencilerimize ücretsiz bir şekilde bu eğitimlerimizi vermekte. Dolayısıyla en başta bu özverili çalışmalarından dolayı eğitmen arkadaşlarımıza kocaman bir alkış istiyor. Bazı dönem yurt dışındaydık ama şundan emindik ki hocalarımız öğrencilerimiz üzerinde etkin ve verimli bir şekilde çalışmalarını gerçekleştirdiler. Zaten Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde de temel, bütünleşik ve üst düzey düşünme becerilerinden oluşan kavramsal becerileri alan becerikli eğitimleri gerçekleştirdik.